Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda kültürel özelliklerimizin artık sonuna geliyoruz. Yemeklerimiz, geçmişten günümüze kültürümüz işleyip kültür ve miras ünitemize son noktayı koyacağız. Umarım anlamışsınızdır. Arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz, aman yarabbim ya, Türk kültürü deyince aklıma direkt yemek geliyor. Yani şişko biri olarak, şişko donkof biri olarak gerçekten çok seviyorum yemek yemeyi. Ülkemizin farklı bölgelerinde farklı yemekler yapılıyor. Çok şükür çok seviyorum. Mesela arkadaşlar şunu söyleyelim. Allah'tan ülkemizin her bölgesinde farklı bir ekonomik faaliyet var. Farklı bir ekonomik faaliyet olduğu için yemekler de bölgelere göre farklılık gösteriyor ve yemeklerimiz zenginleşiyor. Gel gelelim Erzurum'a. Bismillahirrahmanirrahim Allah'ım. Erzurum'da büyükbaş hayvancılık yapıldığı için kırmızı et bol miktarda bulunuyor arkadaşlar. Bu durum Erzurum ile özdeşleşen, benim de bir oturuşta 15 falan şiş yediğim cağ kebabını yaygın olarak tüketilmesinde etkili olmuştur. Yani bak, ekonomik faaliyet ne? Büyükbaş hayvancılık. Büyükbaş hayvancılık olduğu için cağ kebabı arkadaşlar yaygın olarak tüketiliyor. Trabzon ve çevresinin Karadeniz'e kıyısı bulunan balıkçılık faaliyetleri yapılıyor. Balık bol miktarda bulunduğu için hamsi pilav, hamsi buğulama, hamsi ızgara, hamsi pilavı, hamsi tava gibi birçok hamsi ile ilgili yemek çeşidi ortaya çıkmış. Ben balık çok sevmem ama yerim yani. Hani çok aşırı böyle aramam. Yıllar geçse de aramam yani. Ama tabii kırmızı et arkadaşlar hastasıyım. Yani çok seviyorum. <laughs> Çok seviyorum. <laughs> Vallahi acıktım ha. Videoyu bitince yemek yiyeyim. Neyse. Ege ve Akdeniz bölgelerinde zeytin tarımı yapıldığı için arkadaşlar zeytinyağlı yemekler ön plana çıkmıştır. Zeytinyağlı börülce, zeytinyağlı enginar ve zeytinyağlı yemekler ön planda arkadaşlar. Niye? Çünkü zeytin buranın coğrafi şartları zeytin tarımına uygun. Zeytin tarımına uygun olduğu için de zeytinyağlı yemekler burada yapılıyor arkadaşlar. Şimdi sadece bunlarla mı sınırlı? Hayır arkadaşlar, Kayseri'de mesela mantı yapılıyor. İşte Malatya'da kağıt kebabı var, çok güzel. Ondan sonra yani ülkemizin mesela Urfa kebabı, Adana kebap, işte kilis tava, ondan sonra değişik farklı yemek, içli köftemiz, ondan sonra yuvalama çorbası Gaziantep, ondan sonra Gaziantep baklavası. Ya bunlar bizim arkadaşlar yemeklerimiz çok zengin bir yapı hesap. Yani hepsini yazamam. Hepsini yazsam kitap herhalde 300 sayfa olacak. Onun için arkadaşlar biz şunu söyleyeceğiz. Türk kültürü zengin bir yapıya sahip. Burada ekonomik faaliyetlerin ve coğrafi özelliklerin yemek kültürünü şekillendirdiğini bilin.
Arkadaşlar geçmişten günümüze kültür. Şimdi kültürel unsurlarımız günümüzdeki ile geçmiştekiler aynı mı? Hayır. Kültürel özellikler sürekli değişime uğrar. Çünkü nesilden nesile aktarılırken mutlaka bir değişiklik olacaktır. Ama şimdi misafirperverlik, yemeklerimiz, selamlaşma, kolonya, kahve ikramı, hasta ziyareti, bayram ziyaretleri, yoğurt tüketimi gibi kültürel öğeler ufak tefek küçücük değişikliklerle kültürümüzdeki yerini korumaya devam ediyor. Peki geçmişten günümüze kültür nasıl değişmiş? Mesela mendil kültüründen bahsedelim. Arkadaşlar insanlar genelde mendili ceplerinde taşırdı. Eskiden keten ve pamuk mendiller yaygın olarak kullanıldı. İşte hapşurursun, işte burnun akar falan. Benim bile ilkokulda vardı böyle bir tane mendilim. Ne olur ne olmaz diye. Hapşırıyorsun, burnun akıyor, ya bir yerin kanayabiliyor. Bu önemli sevgili arkadaşlar. Ama şimdi günümüzde kağıt mendiller yaygın olarak kullanıldığından kumaş mendiller daha çok ceketlerin cebinde süsleme amacıyla kullanılıyor. Düğünler eskiden evlerin önünde birkaç gün süren düğünler yapılırdı. Ya iki günde sürse evde varsa bir inek, dana falan kesilirdi, kavurma yapılırdı, pilav, yine yemeğe bağladım olayı. İnsanlar 2-3 gün boyunca sürekli eğlenirdi. Çok eğlenceliydi arkadaşlar. Ben bir iki tanesini hatırlıyorum. Ama günümüzde mesela düğün salonlarında hemen kına gecesi ya da sadece nikah töreni şeklinde yapılıyor. Ama ülkemizin büyük bir kısmında da mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde devam ediyor bu kültür. Lokum arkadaşlar misafire gelen kişilere ikram edilirdi ve tüketimi oldukça fazlaydı geçmiş yıllarda. Günümüzde tüketimi devam ediyor kısmen ama daha çok şu an gelen misafire çikolata ikram ediyoruz. Hatta gelen misafirler çikolatanın markasına bakıyor. Bazen de beğeniyor. Aa, bu mu, ben bunu yemiyorum ya. Başka bir şey yok mu? Ve daha lüks. Arkadaşlar kıyafet, insanlar yöresel milli kıyafetler giyerdi. Böyle şal vardı, ne bileyim işte şuralar böyle yaldızlı kıyafetlerde erkekler şapka takardı falan. Tabii günümüzde takım elbise, kot, kumaş ve keten pantolonlar, abiye ve bluz gibi kıyafetler yaygın olarak kullanılıyor. Yemekler arkadaşlar, yöresel yemeklerin tüketimi fazlaydı. Daha demin bahsettim, yine fazla evlerde ama AVM'lere baktığımız zaman yöresel yemekler yerine pizza, hamburger, waffle, Popeyes, Starbucks gibi içecekler falan arkadaşlar daha çok tüketilmeye başlandı. Şunu söyleyebiliriz. Evet, bizim geçmişteki kültürümüz yerini koruyor. Ufak tefek değişikliklerle, bazıları büyük değişikliklerle günümüze kadar ulaşmış ama kültürün değişime uğradığını söyleyebiliriz. Peki biz ne yapacağız? Arkadaşlar kültürün temeli dildir. Konuştuğumuz dil. Kültürümüzü korumak ve gelecek nesillere aktarmak için yabancı kelimeler yerine güzel ve düzgün bir Türkçe kullanmalıyız. Bice, o, C, N, M, inş, hey, bice, what, ne diyorsun ya sen C, N, M? Arkadaşlar kısaltmalar yerine, İngilizce kelimeler yerine, ondan sonra o, süper. <laughs> <laughs> Ne oluyor lan bana? Arkadaşlar Türkçemize, dilimize sahip çıkmamız lazım. Çünkü dili geçmişte, daha sonra kültürü geçmişten günümüze aktaran her şeyle dildir arkadaşlar. Dili korursak kültürümüzü de korumuş oluruz. Onun için mesajlaşmalarınızda yapmış olduğunuz konuşmalarda lütfen Türkçeyi biraz daha düzgün kullanalım sevgili kardeşlerim. 5. sınıflar 2. ünitenin de sonuna geldik. 3. ünite insanlar, yerler ve çevrelerle görüşmek üzere. Esen kalın, benim hocamla kalın.